Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Koray'ın ilk videosunu çekiyoruz. Koray çabuk çabuk timsahını göster hadi.
Hı?
Timsahını göster.
İşte burada arkadaşlar timsah.
Bas, yap bakayım, tuşuna bas.
Bir, bir, iki, üç, ağzını kapattı.
Sen kaç yaşındasın?
İki.
İki mi? Bakın arkadaşlar, Koray'ın burada atıyla kaplanı da var. Koray'a da bunları da göster çabuk. Atınla kaplanını da göster.
Bak işte burada arkadaşlar.
Aa.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor.
Koray, senin polis araban nerede?
Hı? Nerede?
Koş bul da gel.
Altında kuş oluşu.
Altına mı kaçmış?
Evet. Bulamış.
Hadi al bakalım.
Ben alıyorum. Alıyorum ben.
Alamıyor musun sen?
Hı?
Hmm, nasıl alacağız?
Bilmiyorum ki. Tepsap kalsın.
Dur ben alırım. Bakın arkadaşlar, Koray'ın polis arabası buradaymış. Şimdi Koray'ın polis arabasını alacağız. Evet arkadaşlar, Koray'ın polis arabasını alamıyoruz.
Kuş arabası burada.
Evet arkadaşlar, polis arabasını bulduk. Aldık polis arabasını. Koray, gel bakalım, sen ne izliyorsun?
Hı.
Bu ne Koray?
Bu sevgili.
Adı ne çizgi filmi?
Hmm, ona da sevgili Tepsap.
Hmm. Koray, Koray kaplan canlanmış bak.
Kapanacağım.
Koray nerede? Koray'ı yemeliyim. Nasılsın Koray? Koray nasılsın? Koray bırak beni. Aa! Kaplan düştü Koray.
Hı?
Yendik onu. Seni yemeye çalışıyordu. Ver bakayım, timsah arkadaşını da konuşturalım.
Tamam.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Timsah. Timsah Kral. Beni tanıyor muydunuz? Ha ha ha. Ha ha. Evet, gülmüş. Koray.
Hı?
Koray neredesin? Seni Arkadaşlar Koray'ı görüyor musunuz?
Buradayım.
Görünmezlik iksiri içti de bulamıyorum. Aa, buradaymış Koray. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hoşça kalın de Koray.
Hoşça kalın.
Videomuza like atın de.
Umarım izlemesi katın katılın.
Abone olun.
Abone olun.
Teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. De bakalım.
İki kere video açalım.
Hoşça kalın arkadaşlar. El salla Koray. Ama bakarak sallamalısın. Salla. Bak kameraya.
Bye.